Merhaba arkadaşlar. Bugün Fatih kimin hamur oynayacağız.
Siz hamur mu oynayacaksınız Kardelen?
Ama konuşkan ama bu polis arabası.
Hı hı.
O polis arabası mı?
Hı hı.
Çok güzel.
Ben burada bir ama ben burada koku yapacağım.
Sen Fırat'a oyun hamuruyla korkunç mu yapacaksın? Hadi yapın o zaman. Açın bakalım oyun hamurlarınızı. Aç bakalım Kardelen'im, açabilecek misin?
Ama konuşkan
İlk önce fırt açayım.
Aç o, aç kızım.
Ama konuşkan.
Evet, Fırat'ın oyun hamuru yeşil renk.
Fırt koku çıkıyor.
Yap bakalım nasıl korkunç oluyormuş o Kardelen.
Gözü böyle.
He, sen arabaya göz mü yapıyorsun?
Evet. Koku koku.
Ha, korkunç. Polis arabası korkunç olacak. Aa, evet.
Ama kapısı akını yok.
Ne anneciğim?
Kapısı.
Aa, çok güzel.
Bak nasıl?
Bir de şarkısı.
Mısır mı yiyorsun sen oğluşum?
Şarkısı taktım. Güzel oldu.
Wow. Fırat'ın arabası oyun hamuruyla korkunç oldu.
Al Fırat oyna.
Korkunç polis arabası. Evet, Kardelen'in oyun hamuru da kırmızıymış.
Ama şarkısı.
Çok güzel.
Buna Allah
Açamadım.
Açamadın mı?
kangon yaptı.
Açamadım.
Ne?
Nablas dodetimam lafı.
Ambulans.
Hmm.
Ambulans alayım.
Ambulans bir gonga olsun.
Evet anneciğim.
Ambulans gonga olsun.
Şimdi de ambulansı mı korkunç yapacağız?
Evet, bu da yek yeşil, ama yek mavi.
Evet, şimdi de polis arabası korkunç oldu. Şimdi de ambulansı korkunç yapıyoruz.
Evet, ambulans büyük çıktı.
Evet. Büyük mü çıktı? Ah.
Bir tane, bir tane alıyorum.
Bak.
Büyük oluyor.
Bakalım oğluşum önünde çevirsene bir görelim. Çevir arabanı. Bakalım. Aa, böyle mi korkunç?
Nasıl dönüyor?
Oo.
Ama size dönmüyor.
Evet anneciğim.
Böyle ambulans var. İçinde şarkısı var ki.
Hı.
Ama ambulans o.
Hı.
Sert, fırtı, şarkısı ambulansı. Baba almıştı ama. Bizim oldu.
Evet. Babamız ne güzel arabalar almış değil mi?
Evet, ne kadar çok büyük ama.
Evet.
Küçükler de var.
Evet.
Ankı. Böyle ambulans ama.
Evet anneciğim.
Gidiyor.
Çok hızlı mı gidiyor oğlum? Wow.
O gitti.
Ama kızının için kızınıyor.
Oldu mu anneciğim? Ne anneciğim?
Para kazanıyor ama.
Ambulans para mı kazanıyor?
Evet. Zaten yok oluyor.
Ama bunun kız arkadaşı vardı.
Hmm. Bitti mi?
Bitmedi. Bitti.
Heh, şimdi arabaları gösterin, arkadaşlara veda edelim.
Asla.
Fırat, bunları kim yaptı oğlum?
Gongonç.
Korkunç kim yaptı bu arabaları?
Gongonç yaptılar.
Kardelen ablam mı yaptı oğlum?
Hı hı.
Ay, oyun hamurlarıyla polis arabamızı ve ambulansı biz korkunç yaptık. Şimdi arkadaşlar biz oyunumuza devam edeceğiz ama size veda edelim şimdilik. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.